Merhabalar hocam, hoş geldiniz. E, bugünkü konumuz değişken fonlar. Öncelikle şunu sorarak başlayalım. Değişken fon nedir? Diğer yatırım fonlarından farkı nedir hocam?
Evet, teşekkürler Erdal. Şimdi hemen fonların böyle isimlerine baktığında hisse fon, bono fon, ne bileyim altın fon filan isminden içerikleri belli o fonların. Dolayısıyla belli bir varlık sınıfına ya da belli bir varlık sınıfı altında belli bir endekse filan odaklanıyorlar. Oysa burada kendisini sınırlamayan, bir varlık sınıfı ya da belli endekse odaklanmayan ve bu anlamda da belli kurallara uyması gerekmeyen bir fon grubuyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla duruma göre değişken, adı oradan geliyor zaten. Böyle baktığında da riski ve piyasayı takip etmesi, buna göre adapte olması daha kolay olan bir fon grubuyla karşı karşıyayız.
Ee, peki hocam, değişken fonlar neden aktif yönetilen fonlar olarak adlandırılıyor? Aktif yönetilen ne demek?
İyi soru bu. Demin söylediğim gibi mesela altın fonuna para yatırdığınızda aslında paranızın altında değerlendirileceğini ve altın kadar getiri sağlayacağını biliyorsunuz. O portföyü yöneten de biliyor. Öyle olduğu için de ne yapacağı iyi kötü belli. Yani bir adı konmamış bir anlaşma var. Ben paramı altın fonuna koydum ve siz de bunu altında değerlendireceksiniz. Ama şimdi değişken fonda diyoruz ki böyle bir sınırlaman yok. Piyasa şartlarına bak, riski algıla, duruma göre bir karar ver. Yani fonu yöneten aktif bir şekilde portföyü yönetiyor. Böylece işlerin iyiye gideceğini düşündüğü ve borsanın artacağını düşündüğü bir ortamda hisse senetlerine ağırlık verirken mesela faizler düşecek, biraz daha durgunluğa gireceğiz, o zaman tahvil bono oranını mı arttırsam diyebiliyor. Bu da beraberinde şartlara göre aktif yönetilen fon kavramını getirmiş oluyor.
Peki değişken fonların diğer fonlara göre avantajları nelerdir? Biraz detaylı anlatabilir misiniz bize?
E tabi ekonomide ya da piyasalarda şartlar değiştiğinde hızlı bir şekilde uyum gösterebiliyor. Çünkü diyorum ya, belli bu anlamda varlık hedefi yok, sınıf hedefi yok. Oraya da adapte olabiliyor. Bunu yaparken hızlı tepki verebiliyor. E bu tabii riske göre odaklanmak deyince riski yönetmek açısından biraz daha e, eli rahat. Bunları yan yana koyduğumuzda hani esnek, risk yönetimi konusunda biraz daha avantajlı, hızlı tepkiler veren ve uyum sağlayan fonlardan bahsediyoruz. Bu da stabil bir şekilde ne yapalım paramızı şu varlık sınıfına teslim ettik, işler kötü gitti diyerek köşeye çekilmemiz yerine daha adaptif bir fon grubuyla karşı karşıya olmamıza yol açıyor.
Değişken fonlar riskli midir? Hangi yatırımcı profiline uygundur?
Ee, elbette riskli. Yani hemen tüm fonlar gibi onun da riskleri var. Ama şöyle bakmak lazım. Şimdi bir kere değişken diyoruz, sepet diyoruz, değişik varlık sınıfları diyoruz. Örnek vermek gerekirse tümüyle hisse senetlerinden oluşan bir fona göre daha düşük riskli, değil mi? Çünkü başka şeyleri de sepete kattık. Ama bir tahvil bono fona göre biraz daha riskli çünkü içine hisse senedi aldık. E böyle baktığımızda en riskli grupta değil, en düşük riskli grupta değil, belli oranda risk almak isteyen ama tümüyle riskli ya da tümüyle risksiz yerde kalmak istemeyen grupları için uygun. Yani aslına bakarsan gençler için uygun. Çünkü bir miktar risk almak lazım genç yaşta. Bu da onu en yüksek perdede değil ama size uygun bir skalada risk almanızı sağlayarak potansiyel getiriyi sağlamaya çalışıyor bu fonlar.
Peki hocam, bu değişken fonların içinde hangi varlıklar var? Biraz örnek verebilir misiniz?
Tabii aslında yatırım yapılabilir. Kanunun izin verdiği tüm araçlara yatırım yapıyor. Şimdi böyle baktığımızda mesela hisse senetlerine yatırım yapabilir. Eğer e, ekonominin canlanacağını, ekonominin büyüyeceğini, şirketlerin karlı olacağını düşünüyorsak hisse senetlerine yatırım yapabilir. Ya da biraz daha riski düşük tutalım, sabit getiri olsun dediğimizde tahvil bonolara yatırım yapabilir. Benzer şekilde bu fonlar altın ve diğer kıymetli madenlere de yatırım yapabilirler. E, mutlaka portföylerinin bir kısmını nakit tutmayı tercih ederler. Bazen e, kontrolsüz para çekilişleri olabiliyor, biraz nakitte kalmak gerekebiliyor. Ya da başka fırsatlar var aslında. O fırsatlardan faydalanmak için mesela yurt dışında bir fırsat gördüğünüz yabancı kıymetlere yatırım yapmak için de biraz likit kalmayı tercih edersiniz. Bunların üzerinde bir de portföyü aldığı pozisyonlar karşısında hani biraz da sigorta etmek için, riskten korumak için türev araçlara da yatırım yapabilirler. Yani aslına bakarsan ne gerekiyorsa ona yatırım yaparak aktif bir şekilde yönetilirler diyebiliriz.
Evet hocam. Ama piyasa koşulları sürekli değişiyor. E, piyasalar dalgalanıyor, gündem sürekli hızlı hareket ediyor. E, bu durumda fon yöneticileri piyasa koşullarına göre nasıl portföylerini şekillendiriyor, nasıl değişiklikler yapıyor?
Aslında profesyonellik de burada. Yani niye paramızı profesyonele teslim edelim diyoruz? Çünkü o fon yöneticisi merkez bankalarını takip edecek. Ekonomik kararları takip edecek, dünyadaki gelişmeleri takip edecek. Onları alt alta dizip demek ki portföyümü şöyle değerlendireyim diyecek. Mesela dünyada ekonomilerin büyüdüğü, karlılıkların arttığı bir ortamda hisselere yatırım yapacak. Ama bir durgunluk, ne bileyim ekonomilerde yavaşlama, bir resesyon riski gördüğünde ya da çok dalgalı, korktum dediğinde biraz daha sabit getirilere e, yatırım yapacak. Hatta bunun içinde bile risk yüksekse vadeleri kısaltacak. Farklı bir riskte ise belki de altına para yatıracak. İşte o diğer tüm saydığımız ekonomik göstergelere, yerli ve global göstergelere bakıp dalgalanmalara göre portföyünü yeniden dengeleyecek.
Bir değişken fonun başarı ölçütü nedir? Başarılı olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Elbette getiri öncelikle. Yani yakın ve uzak seyirde senin e, vade ufkunu dikkate alarak getirisi iyi bir değil. İki, risk. Yani işler kötüye gittiği zaman ne kadar kötüye gitmiş? Dolayısıyla e, kötü ortamlarda nasıl yönetilmiş, ekonominin kötü olduğu ya da piyasaların çalkantılı ortamlarda nasıl yönetilmiş, o zaman nasıl bir performans göstermiş? E, üçüncüsü bunlarla ilişkili volatilite. Aslında oynaklık. Çünkü oynaklık riskin bir ölçütü. Yani çok büyük oynaklık gösteren bir fonun zaman içinde getirisi yüksek olabilir ama hani bu kadar risk almaya değer miydi diye bakabiliriz. Aslında bunu doğrudan ölçen bir de Sharpe oranı, Sharpe rasyosu var. Hani bu kadar riske karşılık bu kadar getiri ya da bu getiriyi elde etmek için bu kadar risk az mı, çok mu, normal mi, başarılı mı? Buradan bakıyoruz. Yani derleyip toparlarsak getirisi elbette riski ve riski yönetimi burada devreye girmiş oluyor. Volatilite yani oynaklık ve son olarak da e, Sharpe oranı gibi teknik bir rasyoyla getiri risk arasındaki ilişkiyi ölçerek bunları değerlendiririz.
Peki biz gençler hocam değişken fon seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Kriterlerimiz ne olmalı?
Tabii şimdi sadece tepede bir değişken fon yazıyor ama biraz içine girdiğimizde aslında bir stratejisi var. O stratejisi yeterince net mi? Bizimle uyumlu mu? Bizim bakışımızla uyumlu mu? Bu önemli. Orası tamamsa bu sefer diyoruz ki yani kötü dönemlerde, ekonominin çok çalkantılı olduğu, piyasaların sevimsiz olduğu dönemlerde ne kadar kötü performe etmiş, canımızı sıkacak kadar bir gerileme olmuş mu? O bir kere e, kayıtlarda durmalı. Üç, portföyün bir yönetim ücreti var. Bu yönetim ücreti yakın fonlarda bazılarında çok yüksek ya da düşük olabiliyor. Bu bir tercih sebebi olabilir. Ayrıca bunlar çok şeffaf yönetilirler. Yani portföy yöneticisinin performansı, geçmiş performansı, tecrübesi de erişilebilir bilgiler bunlar. Bunları da dikkate alarak yani profesyonel ve iyi performans gösteren bir foncu tarafından yönetilen makul, mümkünse düşük bir portföy yönetim ücreti ödediğimiz, e, hedefleri çok net ve olumsuz dönemlerde de kaybı düşük olan fonlara odaklanmak anlamlı olabilir.
Son sorumu sorayım. Ee, bize değişken fonlardan birkaç tane örnek verebilir misiniz?
Tabii. Mesela H S B C'nin değişken fonlarına baktığımızda duruma göre hisse senetleri, tahvil bono, emtia, kıymetli madenler değişik varlık sınıfları arasında geçişler yapıyor ve böylece piyasadaki gelişmelere, olumlu ya da olumsuz gelişmelere hızlı tepki vererek hem bir taraftan çeşitlendirme hem de riski dengelemek açısından önemli fırsatlar sunuyor. Bunun değişik örnekleri var. H S A, H S B C Portföy Değişken Yatırım Fonu. Burada ağırlıklı olarak hisse senetlerine yatırım yapan ve bunların performansından faydalanmayı amaçlarken tahvil ve bono gibi yatırım araçlarına yatırım yaparak riski de bir taraftan düşürmeye ya da dengelemeye çalışıyor.
İlki bu. Bir diğeri H P D, ikinci değişken fon. Burada da yine Borsa İstanbul'daki hisselere ağırlıklı olarak yatırım yapıp Borsa İstanbul'un getirisini değerlendirmek, Borsa İstanbul'un getirisinden faydalanmayı amaçlıyor. Bu sefer de riski dağıtmak için yabancı menkul kıymetlere biraz da yatırım yapıyor. Dolayısıyla omurga yine bizim borsamızın hisseleri ama yabancı menkul kıymetlerle bunu dengeliyor. Dolayısıyla orta uzun vadeli yatırım yapmak isteyen genç arkadaşlarımız için bir alternatif olabilir. Bir de H B N fonu var H S B C portföyün. O da fon sepeti fonu. Daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Fonların fonu demiştik. Burada da e, durumun gerektirdiği ölçüde değişik yatırım fonlarına para yatıran bir fondan bahsediyoruz. Bu bahsetmiş olduğum üç fonu dikkate aldığımızda gençler aslında kendi risk profillerine uygun bir ya da birkaçına para yatırarak orta uzun vadeli hedeflerini gerçekleştirmek üzere farklı bir formda yatırım fonlarıyla ilerleyebilirler.
Hocam çok teşekkür ediyoruz sorularımızı yanıtladığınız için. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Erdal. Görüşmek üzere.